Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, ayla ayla bir güz gittim. Bir de dönüp ardıma baktım ki ne göreyim? Bir arpa boyu yol gitmemiş miyim? Natal matal martaval. İşte size çok güzel bir masal. Bir varmış bir yokmuş. Bir gün tilki arkadaşı olan Leyleği evine yemeğe davet etmiş. Davet ederken de bizde misafir umduğunu değil bulduğunu yer demiş. Gün gelmiş, leylek yemeğe gitmiş. Bizim tilki pek cimriymiş. Bir çorba koymuş topu topu, o da sulu mu sulu. Leylek uğraşı dursun gagasıyla, tilki bitirmiş bütün çorbasını bir solukta. Leylek kızmış, kızmış ama hiç ses etmemiş. Aradan zaman geçmiş. Bu kez leylek tilkiyi yemeğe davet etmiş. Tilki hay hay demiş ve eklemiş. Gelirim tabii. Çağrıldığın yere erinme, çağrılmadığın yere görünme demişler. Hem ben dostlarıma hiç naz etmesini sevmem demiş. Yemek günü geldiğinde tilki tam saatinde leyleğin kapısına gelmiş. Leyleğe türlü türlü diller dökmüş. Şu güzel, bu güzel. Hele yemeğin kokusu, gel iştahım gel. Gerçi tilkilerin iştahı pek nazlı olmazmış ama etin kokusu da başka şeymiş. Kuşbaşı galiba, bayılırım etin böylesine, hele kıvamında pişmişine demiş ve sofraya oturmuş tilki. Derken yemek gelmiş. Gelmiş ama nasıl? Dar, uzun bir çömleğin içinde. Tam da leyleğin gagasına göre. Tilki eğdirip çevirse de nafile. Ancak kokladığıyla kalmış eti. Kısmış kuyruğunu, dönmüş evine. Leyleğe rezil olduğuna mı yansın, aç kaldığına mı yansın? Yaptığından utanıp pişman olmuş, olmuş ama ne fayda? İş işten çoktan geçmiş.
O günden sonra tilki evine gelenlere kendi istediğine göre değil de misafirine göre davranması gerektiğini öğrenmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyene, biri de misafirperverlerin başına.